Evet arkadaşlar, bu videomuzda size kameralarımızın sisteme nasıl tanıtacağımızı göstereceğim. Öncelikle bizim NVR kayıt cihazımız analog ve IP sistemler çalıştırıyor. Şu an ilk açıldığında analogda olduğu için bunu öncelikle IP'ye çevirmemiz gerekiyor. Mouse'un sağ tuşuna basarak ana menüden sistemden dijitale giriyoruz ve kanal moda tıklıyoruz. Kanal modda burada yazıyor. Yerel dediği analog kısmı, A dediği ise IP kısmı. A'da bulunan kameralar. Biz şu an bu 16 adet 1080p destekliyor. Bu moddayız. Bu bir üstündeki modda 2 tane destekliyor. Diğer modlarda gördüğünüz gibi A desteklemiyor. Yerel dediğimiz analogları destekliyor. Biz 16 adeti seçiyoruz. Tamam diyoruz. Buradan şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an tanımlı olan kameramızı çıkarıp bu kamerayı baştan nasıl ekleniyor onu göstereceğim. Sağ tıklıyoruz tekrardan ve burada hızlı yazıyor. Bu menümüze giriyoruz. Şu an bir yapılandırma süreci var. Bu geçtikten sonra devam edeceğim. Evet. Yukarıda taraması yapıldığında yukarıya geliyor kameralarımız, IP adresleri. Aşağı tarafta şu an görüyorsunuz 16 adet boş kamera, yani ekran kısmımız var. 2 adet tanımlanmış daha önceden. Bunu sağ tarafta sil kısmından yapacağız. Şimdi seçiyorum. Bunların hepsini seçtim. Sol yukarıda 16 adetten. Hepsini kaldır dedim. Ve sile bastım. Evet. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi 1 ve 2 numaralı tanımlanmış olan kameralar silindi. İlk sizin ekranınızdaki gibi. Tekrardan hızlıya giriyoruz. Yapılandırma devam ediyor.
Evet. Şu an kanal, yani kanal dediğim şey araması yapabiliriz kamera. Tarama işlemini başlatıyoruz sağ yukarıdan ve bir adet zaten kameramız bağlıydı switch'e. Taraması yapıldı. Bunu kutucuktan seçerek ekleye tıklıyoruz ve aşağı ekleniyor. Evet, IP'sini görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu işlemi yaptıktan sonra sağ alttan uygulamaya tıklıyorsunuz. Çıkış dediğimizde gördüğünüz gibi 16 kanal yazıyor. Birinci kanal dolu, sadece geri kalanı boş. Tamam. Kameramız suya dayanıklı. Hem içeride hem dışarıda kullanabileceğimiz 3 megapiksellik bir kameramız. Bu sistemde aynı zamanda uzaktan telefonla karekod, yani iOS veya Android telefonlarda karekodla uzaktan internet üzeri takibini yapabilirsiniz kurduğunuz güvenlik sistemlerinin. Aklınıza takılan, bilmek istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da eklemek istediğim 16 kameranın istediğinizi çift tıklayarak tam ekran yapıp bu şekilde izleyebilirsiniz kameramızı. Takip edebilirsiniz. Ve ayrıca yüz tanıma modu vardır. Harekete duyarlı modları vardır. Hareketi gördüğü zaman kayda başlar. Bu şekilde modlarımız var. Onun haricinde PTZ modumuz yakınlaştırma, uzaklaştırma, kamera sağa sola çevirme gibi kontrol özelliği de var. Bu NVR kayıt cihazımızın.